Gelişinizle.
Tabii ki.
Aynen.
<laughs>
İsmini söyler misin?
Hazırız. Gelişimizle mi?
Hayır, sen
Gelmiş miyiz?
Ne? Doyuk.
Görmüyor değil mi camdan? Şöyle bir müsaade et. O aynadan ne görüyor? Öyle şöyle yapalım.
İyi.
Plan 8 tekrar bir. Çakınız.
Hocam yokuş yukarı daha iyi koşuyorum değil mi?
Çok güzel koştun.
Yokuş yukarı iyi çünkü, evet.
Yani yokuş yukarı koşamadın ya. Koşamıyorsun. Koşamadığın nedeni yokuş ve koşuyormuş gibi duruyorsun.
Biz bu adamın dalağını aldık. Koşamıyor bu adam.
Ay ben çok komiyim ya. Evet, gerçekten koşuyor gibi duruyorum.
Sen bir de durup düşüyorsun.
Durup mu düşüyorum?
Evet.
Hayır hocam, takılıyorum bilerek. Ben gerçek düşüyorum.
Ya tamam ama bir an duruyorsun sonra düşüyorsun.
Hayır.